Ben hipnozu gerçekten birkaç hocadan da aldım ama tam olarak uygulayabileceğim şekilde bilgi bakımından en cömert olanı gerçekten Hüseyin Hoca'ydı. Hem uygulama eğitimini aldım hem online eğitimini aldım ve çok daha ileri seviyeye götürmek istiyorum. Zaten biliyorsunuz ki benim normalde eğitmenliğim var, hipnoz eğitmenliğim vesaire, hepsini tamamladım. Sadece ben içi boş olmak istemiyorum. O yüzden farklı farklı hocalardan aldım. En son Hüseyin Hoca benim için en mantıklı olandı ve en doğru yerdi. Bilgi konusunda çok cömert, hem uygulama eğitiminde hem online eğitimde bilgi olarak gerçekten çok cömert davranıyor. Ne biliyorsa da aktarıyor. Gerçekten bu da bize kendimize güvenmemizi sağlıyor. Normalde uyguladığım şeyler hipnozlu, translı, bilinçaltı terapisti olduğum için şu an her şeyi çok çok daha iyi başarabilirim.